Kennedy tarihe geçen bir suikast ile 1963'te öldürüldü. İnsanoğlu Ay ile tanışmak için 1969'u bekledi. Çernobil faciası 1986'da oldu, etkileri bugüne bile taşındı. Tüm bu
O burunmuş bu arada, evet, ben de sonradan fark ettim.
gelişmeler bizler için çok eskide kaldı, değil mi?
Yani şey, oyuncak olan.
Peki hepsinden daha önce başlayan bir görevin bugün hala devam ettiğini söylesem ne düşünürdünüz? Evet, 2. Elizabeth 1953'te henüz 27 yaşındayken giydiği tacı halen taşıyor. Peki bugünlerde 95 yaşında olan kraliçe öldüğünde ne olacak? İçeriğin hemen başında ölümden bahsettik ve
Harbi lan. Acaba ne olacak? Aleykümselam Koray.
sanırım biraz acele ettik. Öldükten sonra yaşanacaklara geçmeden onu biraz tanıyalım. Birleşik Krallık, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda'nın da aralarında bulunduğu tam 15 devletin kraliçesinden bahsediyoruz. Kendisi tam 68 yıldır tahtta ve dünyanın hali hazırda en yaşlı devlet yöneticisi.
Thank you, Mr. Prime Minister of Canada, for making me feel so old.
Onun nasıl tahta
Saygılar efendim.
çıktığından ya da geçtiği aşamalardan çok nasıl biri olduğuna bakalım. İkinci Elizabeth klinik
Oğlum bu arada hafife almayın. Buradan laf edersin. Vallahi öldürürler. Yayın yapıyoruz. Saygılar. Çok derin teşkilatları vardır. Oradan der kill him. Tak.
düzeyde takıntılı. 1971'den bu yana bulaşıcı hastalık korkusu yüzünden kalabalıklara karışmaktan kaçınıyor. Sohbet ettiği birinden sıkıldığını çantasını eline alarak belli ediyor. Kraliçeyle görüşecek herkes çantasını eline aldığında oradan uzaklaşması gerektiğini bilerek yanına çıkıyor. Kişisel servetinin 300 milyon sterlinlik bir kısmı bilinirken kendisi dışında kraliyet ailesinden hiç kimsenin devlet hazinesinden yıllık ödenek almasına izin vermiyor. Özel masasında yazı yazdığı kağıdın altına herhangi bir kopya kalmaması için mutlaka siyah bir kağıt yerleştiriyor. Dinlenmediğinden emin olmak için her gün birer saatlik periyotlarla evinin tüm odalarını aratıyor.
Oha oğlum.
Yalnızca atları konu olan kitapları
Ya peki oradaki ekipteki adam çaktırmadan bir böcek. Yani o ben hep aklıma takılan şey şu. Yani o ekipteki birinin satılmamış biri, ajan olmadığını nasıl anlıyorlar? Onu nasıl anlıyorlar? Atraste 3. ay hoş geldin. Eyvallah kardeş. Nasıl anlıyorlar ki? Abi vardır illa ki o adamların bir testi falan bir şeyleri vardır da. Yani sürekli her yerlerine bakılıyordur herhalde adamların.
okurken Scrabble oynamaktan büyük keyif alıyor. Mora çalan, kırmızı renkte herhangi bir şey gördüğünde anksiyete krizine varan ataklar yaşıyor ve kendine gelmesi epey uzun sürüyor.
Şiat hoş geldin.
Kraliçe Elizabeth tahtta bulunduğu süre içerisinde Winston Churchill ve Theresa May'in de aralarında bulunduğu tam 13 İngiliz
Lan İbo ne yapıyorsun lan? Hoş geldin, aleykümselam.
Başbakan gördü. İngiltere'de zamanla birçok şey değişirken sabit kalan tek şey hep Elizabeth oldu. Peki kraliçenin olası ölümü halinde neler olacak?
Harbi ha.
Aslında bu soru İngiltere tarafından çok öncesinden planlanmış, çok aşamalı ve çok fazla detaya sahip bir süreç anlamına geliyor. Bu ölümün bir ismi bile var. Londra Köprüsü Operasyonu. Farklı birimlerce üstünde çalışıldıktan sonra yazılı bir metin haline getirilen prosedürler, Elizabeth öldükten sonra takip edilmesi gereken her adımı tek tek kayıt altına almış. Öncelikle ölüm Londra Köprüsü yıkıldı
Abi benim dayım o işte. O işte onların özel cihazı oluyor ve kendinden sonraki diğer ekip farklı adamlardan oluşur. 12'li ekip olur. Bir yıl boyunca döner durur böcek arama konusunda. Allah Allah. Ya tabii o adamlar zaten öyle 5 aylık çalışan değildir. Hepsi 10-15 falandır da.
mesajıyla üst kademelere iletilecek. Ölümü ilk öğrenen kraliçenin özel sekreteri olacak. Sekreter İngiliz Başbakanını güvenli hattan arayarak bilgilendirecek. Başbakan daha önceden isimlerini belirlediği beyin takımıyla bilgiyi paylaştıktan sonra sıra Dışişleri Bakanlığı'na gelecek. Bakanlık mesajı kraliçenin hükümdarı olduğu 36 farklı milletin 15 hükümetine iletecek. Merkezden gönderilen mavi obit ışığı sistemiyle tüm radyo istasyonları tek tek uyarılacak. Bu sayede istasyonlar programlarını sonlandırırken melankolik tınılar çalınmaya başlanacak. BBC fonda İngiliz Marşı eşliğinde ölüm haberini vatandaşlarla paylaşırken bu haberi verecek olan sunucu kravatını BBC ofisinde birkaç yedeğiyle birlikte hazır bulundurulan siyah kravatla değiştirecek. Birleşik Krallık'ta tüm bayraklar yarıya indirilecek, kraliyet sancağına ise dokunulmayacak. Televizyon kanalları yıllardır bu olaya hazırlıklı olduğu için önceden derlenmiş, Elizabeth'in hayatını anlatan uzun belgeseller yayınlamaya başlayacak. Sarayın web sitesi için özel hazırlanmış bir ana sayfa tasarımı da hızlıca yayına alınacak. Bu arada birkaç yıl önce bu sayfa yanlışlıkla yayınlanmış ve ortalık fena halde karışmıştı.
Allah Allah.
Ölüm sonrası birkaç saati bu kadar özenle planlayan İngiltere, cenaze merasimine de fazlasıyla önem veriyor. Elizabeth toprağa verilmeden önce naaşı Buckingham Palace içerisinde 23 saat boyunca halka sergilenecek. Hiçbir geleneğin atlanmadığı toplam 21 farklı tören 3 saat içerisinde gerçekleştirilecek. Bu arada cenaze töreninin kraliçe hayatını kaybettikten 12 gün sonra yapılacağını da hatırlatalım. Kraliçenin naaşı babası Kral 6. George'un yanına Windsor bölgesine defnedilecek. Kraliçenin defin işlemlerinden sonra sıra tabi o meşhur soruya gelecek. Yerine kim geçecek? Elizabeth'in ölümü sonrası oğlu Prens Charles kraliyet ailesinin yeni hükümdarı
Abi. <laughs> Ya prens deyince ben daha genç birini bekledim ya.
olacak. Prens Charles'tan boşanan Galler Prensi unvanı da tabi Prens William'a geçmiş olacak. Milli Marş'ta bazı kelimelerin değişmesi gerekecek. Milli Marş'ın en vurucu cümlesi olan Tanrı Kraliçeyi korusun yerini Tanrı Kralı korusun sözüne bırakacak. Tam 24.790 gündür
Kraliyet Ben demedim abi, chatten yazdı. Ray King TR yazdı. Ray King TR, ben demedim. Ben demedim.
Kraliyet tacını başından çıkarmayan Elizabeth birçok farklı özelliğiyle dünya tarihine geçmiş durumda. Ölümü bu kadar ses getirecek ve bu kadar yoğun biçimde planlanmış ikinci bir figürden bahsetmek neredeyse imkansız.
Oh, good evening.
Hello. Are you well?
Oğlum ekranda bir şey var sandım ya.
Thank you very much. I'm still alive. Anyway.
Nice to see you again.
Ben daha bir şey yapılacak sanıyordum ya.
İnsanoğlu ay ile
Oğlum video kısaymış. <laughs> Ben de bir şey oldu sandım. OS abone olmuş, hoş geldin. Evet. Arkadaşlar, İtalyan mafyasının gerçek hikayesi, Engin Deniz gerçek hikayesini anlatmış. Bu adam harbiden güzel videolar yapıyor. İzleyelim.